Dönelim. Döndürsün bizi kalbin akıp giden bulutlara benzeyen sesi. Yağmursuz bir yağmura açılmış kapılardan ve akılda kalan bir yokuştan ve yalnız çocuklara özgü o sonsuz sinema koltuklarından ve çocukluktan dönelim. Dönelim mi biz? Gençlikten, oralardan, mutluluğu bir kabuk gibi saran mutsuzluklardan dönelim mi acıya? Acıya, büyük acıya. Ve soralım mı acaba? Ey büyük yalnızlık, insansan eğer, bir kaya dalgalar yalarken onu, o bakarken kaskatı kalabalıklara. Ah kalbin bulut bulut akan sesi.